Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2023'ün en güncel bilgilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam yani Perşembe gecesi 25 Mayıs'ta iletişim oyunu oynanacak. Ayrıca bu akşam haftanın elemesi yaşanacak. Kazanan takım ile ilgili yani iletişim oyununu kazanan takım ile ilgili ayrıca elenen yarışmacı ile ilgili gelen bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Ondan önce dün akşam oynanan ödül oyununu önceden de söylediğimiz gibi kırmızı takım kazanır demiştik ve dün akşam kazanan kırmızı yani ünlü takımı oldu. Bu akşamın fragmanına baktığımızda ise iletişim oyununun başında yani fragmanın başında yarışmacıların bayağı duygulandığını görüyoruz ki bu oyun yarışmacıların hepsi için çok önemli ve herkesin buna bayağı bir ihtiyacı var. Özellikle sonlara yaklaştıkça özlem duygusu daha da artıyor. Çok fazla da uzatmadan kazanan takıma gelirsek, gelen bilgi ve yayılan iddialara göre bu akşam tekrardan kazanan takım kırmızı takım yani ünlüler olacaktır. Ayrıca bu akşam bir elemede yaşanacak ve adaylara baktığımızda sırasız şekilde Nefise, Cansu ve Aziz potada. Bunlardan önceden de söylediğim gibi ben Nefise'nin elenme ihtimalinin olmadığını düşünüyorum ve bence Nefise bu potada diğer iki yarışmacıya göre daha fazla oy alacaktır. İkinci sırada da ben Cansu'nun Nefise'den sonra daha çok oy alacağını düşünüyorum ve Aziz en az oy alarak bu hafta adaya veda eden isim olur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce iletişim ödülünü hangi takım kazanacak veya hangi takımın kazanmasını daha çok istiyorsunuz? Ayrıca eleme konseyinde bu üç isimden hangisinin elenme ihtimali daha fazla veya hangisi elenmeyi daha çok hak ediyor? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Yeni videoya kadar görüşmek üzere. Güle güle.